Kaldığımız yerden devam ediyoruz bu oyunda. Şimdi arkadaşlar daha çok short videoları gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Diyecektim de yanlışlıkla yine bak geldi. Burada neydi? Yok, burada yoktu. Şimdi hızlıca burada biraz maç oynayalım. Bu topumuzla. Zaten hıp hızlı gelişiyorum ben. Bu oyun ne kadar oynayacağım diye sorarsanız arkadaşlar oyunu bitene kadar oynarım ya. Şimdi hızlıca buradan biraz çıkalım. Diğer yerimize geçelim. Arkadaşlar oyunda sandıklar varmıştı. Nerede ben bilmiyorum ya. Sandıkları oyundan öğrenip söyleyebilir misiniz? Biraz oynayın tabii ki. Öğrenin de. Söyleyebilirseniz iyi olur valla. Dur bir daha bakıyorum sizden. Bulamıyorum. Aha bakın yok. Hiçbir yerde de. Siz nereden biliyorsanız yorumlara yazın. Yani isterseniz yazmayın. Abi bence yazın. Çünkü ben yazın ki ben de size gösteriyorum. Ah bak güzeldi. Buradaki hilemizi yaparak burada kasalım. <laughs> Aa, arkadaşlar oyunu yapmışlar. Bir tek 2x'de oluyor. Bakın. Evet arkadaşlar. Şimdi burada ben yapamıyorum. Sisi çevirmeye gidiyorum. Burada da değildi. Aa buralarda. Burada. Şuradan kova çevireyim. Arkadaşlar yüzüm çok güzel değil mi? Bitiyor. İlerle. Kastım neredeyse. Bitti. Son bir tane şuradan yapıp gideyim diyecektim de. Tamam. Burada geçtik. Oo! Yeni mekanımız güzelmiş arkadaşlar. 40.000 mi? Arkadaşlar 40.000 çok. Burada nereye atacağız? Sen şaka yapıyorsun. Gideceğiz gideceğiz. Buradan buraya atacağız. Yuh.
Nereye atacağız? Top. La topu nereye atacağız? Arkadaş top. Yuh! Camdan mı geçireceğiz gerçekten bunu? Arkadaşlar bu oyun kafayı yemiş. Gerçekten bu oyun kafayı yemiş. O çok para veriyor. O kadar biriktiremem yuh dedim de arkadaşlar bayağı para veriyor. Ama geçirmesi de çok zor. Bir daha geçirdiğim zaman başka bir şeye gideceğim. İnat şimdi geçirmez bu. Ya geçirsene. Arkadaşlar ilk başta dediğim gibi biraz daha short videom gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Elimden geleni yapıyorum sizin için. 24.000 abone aşağı çevirme. Bu masaymış. Bu masalar olmuyor mu? Yok, illa bu masa. İlla bu masanın üstünde duracak bu. 5000 olsun. Arkadaşlar oyun çok kolay bu harita. Bu haritadan hepiniz hızlıca geçebilirsiniz. Hadi inşallah güzel bir şey çıkar. Ne? Ya en sonu çıkıyor sandım. Legendary çıkıyordu arkadaşlar. Üf ya. Ama en azından Floppo'dan iyi çıkan. Hadi hızlıca buradan yine biriktirelim. Bir tane daha açalım. Arkadaşlar benim şeyim çok güçlü. O yüzden uçuyor bu. Boyalar dökülmüyor zaten. Onu diğer şeyde göstermiştim. Bakın tutmuyor. Bir çok az geliyor. Çok az gidiyor. Bir de oluyor bazıları da gidiyor. Aha böyle. Uzaylı çıkıyor. Şuradan yapayım. Bak geç şuradan şimdi bitecek. Gidecek. Tamam. Çok az kaldı. Kaçtı? Ben göremiyorum. Ha. 41 bin. Şuradan bakın. O zaman ben de buradan yaparım. Buradan bile olmuyor. Dibine mi gireyim? Ne yapayım ya? Heh tamam. Bir tane daha alalım. Çevirelim. Legendary hadi. Üf ya.
Aha bardak. Bardak kırılır ama. Aa, bardak daha güzel olabilir. Çok minik ya, masada büyük artık. Evet. Bardak daha kolay. Hızlıca ben burada kasarım. Yine bir tane kutu açayım. Dur iki tane açarım. 70.000 yapayım bir. Ya da 80.000 yapayım. Ay 80.000 yapacağım zaten. Arkadaşlar burada çok iyi kasıyor. Hadi 100.000 yapayım. Bari geldi o kadar. Operasyonlar yaptı. 100.000 olsun. Hadi 1 milyon yapayım. Şuradan iki tane atayım. Auto'ya basıp. Ya bak, bir efsanevisini ya da kırmızı olanlardan beklenir. Ya yine bu geldi. Efsanevi geliyor sanıyorum. O efsanevi gelirse niye iyi olur? La bardak çıktı ya bana. Aa bu çıktı. Maç şeyi neredeydi? Burada. Daha kötü. Niye bunu takmadı? Geç buna. La bu top niye bunu takmıyor? Tak buna. Bak. Bir şey göstereceğim sana. Oyun. Bak. Onu takma. Bunu takacaksın. La bu ne? Takma diyorum bunu. Arkadaşlar oyunu kafayı yemiş. Bilmiyorum yani. Hadi buradan geçiririm inşallah. Yok olmuyor. İnat. İnat olmuyor. La olsana. La ol. Kardeşim çıldırtma adamı. Lan çıldırtma adamı. Şimdi sen de buradan da olmasa ben gidiyorum yani. Gidiyorum ben. Para gelmiyor oğlum ya. Aa bu futbol şeyiymiş.
Bir dakika arkadaşlar, benim maç şeyim nerede? Ana. Yok. Hadi yapayım. Arkadaşlar bugün çok kolay çok kolay dedim, hala geçmedim. Geçeyim buradan. Ama ben de bir şeyler kasıyorum yani oradan. Ya bu ne? Arkadaşlar o kadar aldık şey ya. Çıkardık o kadar şansımızda. Tövbe tövbe. Bak olursa oldu zaten. Arkadaşlar oyun en kasma yeri su. Şeyler işte. Şişe çevirme yeri. En hızlı oradan kasabilirsiniz. Ya arkadaşlar 3 kere aynı şeyden geldi. Legendary çıkma şansı varken çıkmıyor ya. Çıldıracağım. Çevireyim biraz bundan. Arkadaşlar bakın gerçekten en güzel buradan çevirebilirsiniz. Yani para kasma yeri. Bir de bardak çıkarsa size kasabilirsiniz. O yani oyunu bitirme şansınız var. Şimdi hava atarken bir tane minnacık yer gelecek. Göreceğim günümü. Bardak da kırılmıyor. Arkadaşlar oyun biliyorum. Oyun olduğunu da bardak da kırılsa iyi olurdu sonunda. Bardak parçalarını da durdurmaya çalışırdık. Çünkü daha haritaya bak kolay biraz zor olsa. Arkadaşlar gerçekten burada kasılıyor. Maalesef ben buraları durdurmayı bilmiyorum. O yüzden canınız sıkılabilir. Bu da son. Son bir şeyler alırsın. Bundan sonra oynayıp alacağım. Hadi şu efsanevi ya da gizemli gibi bir şeylerden çıksa. Arkadaşlar ya. Görüyorsunuz. Neredeyse çıkıyor. Yes be. Yes be. Yes. Bu kadar mı zor bir şey çıkartmakta ya?
Arkadaşlar bir şey soracağım. Atma şeyi nerede? Buramaç. Aha. Burada da bölgeler varmış. Bu atma şeyi bu ne? Botle diyor. Aa, bir tane daha bardak yeri var. Bu daha zor. Evet. Ben turdan çevirme şeyinden yapayım. Zaten bana yeni çıktığı için daha kolay alabilirim. Lan çatallar nasıl öyle duruyorsa zaten ve nasıl orayı durdurabilirsem arkadaşlar bu oyun şimdi buradan gelecek de çatalların arkasına gelecek. Yok ya. Nasıl gel girsin? Ya bu benim kafama bile, kafama kulağımın yanından bile geçemez ya. Arkadaşlar dediğim gibi siz ilk önce şeyden kasın. Bardaklardan, yani şişe çevirmelerden. Bardağınız böyle bardak gibi şeyleriniz olursa daha güzel olur. Bir de bu haritadaysanız bu yerde kasmanızı tercih ederim. Ah, oluyordu. Çünkü burada daha güzel oluyor. Arkadaşlar pardon ama burayı nasıl çıkayım şimdi ben? Ben burayı nasıl gireyim? Ay iyi fikir ha. Sonra çık. Aha çık pat. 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 Keşke ayarlamasaydılar bunu. Dibine girdiğimiz zaman. Ben de bir konuşamadım. Dibine girdiğimiz zaman da puan verse de oyun hilesini bulmuş oluruz. Arkadaşlar aslında kolay. 100 bin lira biz çok çabuk yapıyoruz ya. 200 bin lira. Dur öyle gördüm değil mi? Aynen. Arkadaşlar çok kolaymış. Diğer haritayı bu videoda geçeceğim. Yani size söz veriyorum. Yiğit Kalkın oyunda 2 hiçbir zaman yalan söylemez. O sözümü unutmayın. Yiğit Kalkın oyunda 2 hiçbir zaman yalan söylemez.
Ben su zaman şarkı çekeceksem, su zaman short çekeceksem gerçekten sözümü tutarım. Şimdi o zaman arkadaşlar, şimdi canı sıkılacak, biraz sohbet edelim. Mesela hangi videolarımızı çekeceğimizi konuşalım. Çocuk bebek gibi. Mesela şey çekeyim mi? Arkadaşlar PUBG falan. PUBG depolama alanım yok. O yüzden PUBG çekemem şimdi söyleyeyim. Zaten yalan söylemem de. İşte. Arkadaşlar neler çekeyim yorumları lütfen yazın. Bakın arkadaşlar bitiyor. Ben biraz uzaklaşayım şuradan yapayım da. Adam akıllı para gelsin. Hakikaten buradan nasıl gelsin? Güzel para geliyor buradan. Ama daha güzel para gelebilir. Buradan kasılır gerçekten. Burada iyi kasılıyor. Şuradan alayım yapayım. Olmuyor ya. Arkadaşlar bir de çok uzaktan yaptığınız zaman daha çok para geliyor. Onu da biliyorsunuzdur yani. Oyun ne ara ünlü oldu pardon ama bu oyunda en pro benim herhalde bir de. Aynen en pro benim. Yok ya da benden proları da vardır. Arkadaşlar bakın bitiyor. Bitmek üzere. Güzel para gelse biraz daha iyi olacak da. Oyun güzel para vermiyor. Bitiyor neredeyse arkadaşlar. Kaçtı ki bu? Hali gelmedi. 282. 80'de olmuyor ki bu. Çok çabuk ilerliyor. Aa, 80 oluyor tamam. Neredeyse yaptık. Ben size demiştim ben sözlerimi tutarım diye. Bu videoda ona geleceğim mi dedim mi arkadaşlar? Demedim diye biliyorsanız geriye sarabilirsiniz. Buradan da atayım sonra diğer haritaya geçeyim. Yes. Arkadaşlar diğer haritaya geçemem bu bölümde söyleyeyim size. Oy mağaza. Bu ne? Heykel çok güzel. Toh mu? Nereye atmamı düşünüyorsun? Buraya mı atmamı düşünüyor arkadaşlar bu? Oha.
Arkadaşlar, size dediğim gibi buradan diğer bölüme geçemem. Arkadaşlar, videom bu kadardı. Ben like atın, abone, ne oyun çekeceğimi istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Ve abone, like hiç hiç unutmadığınız şeyler. Yavaş yavaş beni geliştirdiğin için hepinize teşekkür ederim. Ve devamını geçebilirsiniz. Bay bay. Şimdi başka oyun oynayayım ben de, dur. Ne oynasam? Brawl Stars silinmiş Legends mi oynasam? Biraz oynayayım.